Babam dedi tamam üniversiteye gitmeyeceksin buraya. Yok dedim, öyle bir şey olmaz dedim yani üniversite diploması olmadan bir şey yapamam. Dedi sen Eşref Ağa'nın kızısın dedi. Sana her yerde kapı açık dedi. Sabah 5 gibi evden kaçtım. Takım elbiseler giydim. Böyle makyajlar yaptım yaşımı büyütmek için. Hatta 2004 senesinde Kapital Dergisi girişimcilik ödülü verdi. Yılın en başarılı. Birinci girişim Cem Boyner'di, ikincisi ben oldum. Allah diyorum bazen ne kadar adaletli bir toplum burası. Ve gözlüğümü taktım, zırt diye kaynağı çektim. Tabii orada şok çocuklar. Ama bu nasıl olur? Dedim bir kadın eli titremez dedim. Biz el örgüsü yapmayı bildiğimiz için bu işi sizden daha iyi yaparız dedim. Siz hep ön yargılısınız ve yüksek egolusunuz dedim. Siz kadın beceremez diyorsunuz ama kadın isterse her şeyi yapar dedim. Bir olayda haklı ve haksız vardır. Küçük yaşta çocuklara unutun gitsin siz çocuksunuz unutursunuz derseniz o çocuk adalet duygusuyla büyümez. Biz yeni nesillere önce adalet duygusunu öğreteceğiz. Kütahyalı bir ailenin kızıyım. Tüccar bir babam var. Onun babası tüccardı, onun babası tüccardı. Yani genlerde zaten bir ticaret eğilimi var. Yaz tatili geliyor. Kütahya küçük şehir. Ben çalışkan bir çocuğum. Yazın yapacak bir şey bulamıyorum. Gel dedi beraber çalışalım dedi benzin istasyonunda. Ne yapacağım ben orada dedim. Temizlik yaparsın, çaycılık yaparsın ve benim hani 4-5 senem sürekli her yaz tatilinde babamla Haziran'ın ortasından Eylül'ün ortasına kadar benzin istasyonunda çaycılık, pompacılık, temizlik yaparak geçti. Tam da 18 yaşındayım. Babam dedi tamam üniversiteye gitmeyeceksin buraya. Yok dedim, öyle bir şey olmaz dedim yani üniversite diploması olmadan bir şey yapamam. Dedi sen Eşref Ağa'nın kızısın dedi. Sana her yerde kapı açık dedi. Zaten seni çok güzel eğittim dedi. İşte özgüvenin var. İşte. Yok dedim yani senle ben aynı iş yerinde yapamayız dedim. İkimiz de çok baskın karakteriz. Ben bu cümleleri gerçekten 18 yaşında kurdum babama. İkimiz de kendi dediğimiz olsun istiyoruz. Bu yüzden ben okula da kazanacağım. Ne yapacağım? Kendi işimi kuracağım dedim. Nasıl yaparsın dedi. Benimle bir 3 sene küstü. Tabii bu arada ben kendi işimi kurdum banka kredileriyle. Banka kredisi almamam için şube müdürüne gitti. Benim kızım dedi bana gıcıklığına kızdığı için yapıyor bunları. Siz ona kredi vermeyin dedi. Banka şube müdürü vermedi krediyi. Ben de onun üzerine sabah 5 gibi evden kaçtım. Takım elbiseler giydim. Böyle makyajlar yaptım yaşımı büyütmek için. Ankara'ya gittim. Oranın Halkbankı Genel Müdürü Yenal Bey vardı rahmetli. Kapısına dikildim. Buyurun dedi. Böyle siz kimsiniz? Ya dedim, ben dedim Kütahyalı bir iş adamının kızıyım dedim. Babam dedim benim iş kurmamı engelliyor dedim. Lütfen siz yardım edin bana dedim. Ve kefilsiz olarak benim o krediyi almama yardım etti.
O andan sonra 3-4 sene boyunca babamın benimle büyük bir savaşı oldu. Şöyle, önce bir ilan verdik. 20 Şubat 1997 Begüm Dil Kursu ve Tercüme Bürosu dedik. Neden dil kursu? Çünkü Kütahya'da İngilizce bilen kimse yok ve ben bir tek biliyorum. Ve ilk defa da benimle başladı o furya. Benim açılışımı yapacağım gün aynı güne babam da bir araba bayiliği işine giriyor ve o da açılış yapıyor ve benim açılışımı bilerek kendi de aynı güne açılış koyuyor. Çünkü iş adamlarının hepsi az, sayısı az. Zaten kime giderler? Eşref Ağa'ya mı giderler, kızına mı giderler? Ben bunu duyar duymaz hemen valinin yanına gittim. O zaman çok kıymetli bir vali vardı, Utku Acun. Kapısına dikildim. Sayın valim dedim. Ben dedim 20 Şubat'ta bir yer açıyorum dedim. Aa dedi, aynı tarihte başka bir davetiye var dedi. Eşref Özdoğularlı mı dedim. Evet dedi. Biliyor musunuz dedim. O dedim zaten aileden gelir olan birisi dedim. Zaten güçlü bir iş adamı dedim. Ama ben hiçbir şeysi olmayan yeni bir girişimciyim dedim. Sizce bana mı gelmelisiniz? Ama o senin baban dedi. Ama rakibim aynı zamanda dedim. Peki dedi, sana geleceğim dedi. Ve Utku Acun bana geldi ve bütün iş adamları da bana geldi. Babasının dizinin dibinde olsun. Hep onu derdi. Babanın dizinin dibinde ol. Ben de arada kahve içmeye giderdim. Babacığım dizinin dibindeyim, hadi gel kahve içelim derdim. Seni gidi seni derdi. Yani hem savaşırdı hem severdi beni. Aslında ben onun hem savaşçısı hem büyük aşkı oldum diye düşünüyorum. O da benim için aynen öyle. Kendi şehrimdeki üniversiteyi seçtim. Dumlupınar Üniversitesi. Çünkü başka bir şehirde okumam benim girişimcilik hayatımı yerle bir ederdi. İyi ki öyle yapmışım diyorum. Deli gibi İngilizce ders verdim. Bu beni hem eğitti hem kendimi geliştirdi. İnsanlar bana diyordu ya sen deli misin? Zaten okulun var, işin var, bir de oralara mı gidiyorsun? Bu benim hayat eğitimim derdim. Yani aslında ben maalesef anlaşılamayan biriydim. Hala öyleyim. Hala yani ya bu Begüm de işte Kütahya'da iyi ailenin kızı. Eli yüzü de düzgün. Bir ara adımı çıkarttılar. Eşref Bey'in kızı çalışıyormuş. Yani çok ayıp ya. Yani bu kadar iyi ailenin kızı çalışır mı ya? Bu kadar iyi isteyenleri var. İşte evlenmek isteyen. Ay, çalışıyorum yani. Gece 11'de böyle korka korka eve giriyordum. Yine benim hakkımda konuşacaklar diye. Tabii ben sadece kuru kuru çalışmadım. Ben aynı zamanda çılgın bir genç kız olarak paramı kazandım. Hadi atla İngiltere'ye git. Hadi atla Hollanda'ya git. Tek başıma çantamı aldım. Kazandığımla dünyayı geziyorum. Cebimde bazen hiç para olmuyor. Bazen borç harç içinde oluyorum. Bir de oturdum ve şöyle tanımıyorum da İstanbul'u, hiç bilmiyorum. Semtlerini bilmiyorum, hiçbir şey bilmiyorum. Şöyle bir cama yukarıya baktım. Ya şu ofis kiralık dedim.
Ve 1,5 saat böyle bakmışım. Daha sonra biri beni görmüş, bu kadın niye buraya bakıyor diye. Sonra o kişi beni bulmuş, arkadaş olduk biz onunla falan. Sonra ya dedim ben burayı tutabilirim dedim ve baktım cebimde de o anda yolculuk için işte o zamanın parasıyla 500 lira neyse bir para var. Ben yukarıya çıktım ve kaporayı verdim ve kiraladım yeri. Dedim ki ofis küçük, ben yerinde eğitim vereyim. Aman insanların ayağına gideyim, firmalar benden ayağında eğitim alsın, işte onları eğitimlerini yerinde verelim. O çok iyi tuttu. Hatta 2004 senesinde Kapital Dergisi girişimcilik ödülü verdi. Yılın en başarılı. Birinci girişim Cem Boyner'di, ikincisi ben oldum. Allah diyorum bazen ne kadar adaletli bir toplum burası. Milli Eğitim Bakanlığı'nın ilk onaylı özel mesleki eğitim merkezi oldum. Tabii kaynakçılık vermeye başlıyorum, çalışıyorum ama anlamıyorlar. Yani işçi, mavi yakalılar öğrenmek istemiyor. Aslında öğrenmek istiyor ama kadın patron var ve orada bir ön yargı var. Yani kadın sarı saçlı, işte topuklularla geziyor, bize kaynakçılık öğrettiriyor hocalarına. Ben de gittim ODTÜ'de Zafer Beyler vardı. Zafer hocalardan kaynakçılık eğitimi aldım. 2,5-3 ay boyunca her hafta sonu gittim ve kaynakçılık belgemi aldım. Tabii onu kimse bilmiyor benden başka. Bir gün hafta içi girdim, basını çağırdım. Dedim çocuklar dedim öğrenebildiniz mi? Ha, abla dedi sen bu işi kolay mı zannediyorsun dedi. Bu iş zaman alır dedi. Çok haklısınız dedim. Formamı giydim ve topuklularımı giydim özellikle. Saçımı saldım, sarı saçlarımı ve gözlüğümü taktım. Zırt diye kaynağı çektim. Tabii orada şok çocuklar. Ama bu nasıl olur? Dedim bir, kadın eli titremez dedim. Biz el örgüsü yapmayı bildiğimiz için bu işi sizden daha iyi yaparız dedim. İki, siz hep ön yargılısınız ve yüksek egolusunuz dedim. Siz kadın beceremez diyorsunuz ama kadın isterse her şeyi yapar dedim. 7-8 sene, 10 seneye yakın çok başarılı gitti o iş. Yani yılda ortalama 80 bin kişiye eğitim veriyordum. Sanıyorum bir 800 bin kişi Türkiye genelinde o eğitimi almıştı. 2014 senesine kadar bu devam etti. Tabii ben bekardım, 30'lu yaşlarım. Artık hani çocuğum da yok. Bir tane de bir villa tipi bir yer satın almıştım. Ya dedim bari dedim çocuk zevkimi de dedim anaokulu açayım da orada dedim küçük çocuklar seveyim dedim. Onlarla dedim idare edelim. Ama tabii benim takıntılı ve bir işin içine girdiğimde mükemmel olma isteğim orada da beni rahat bırakmadı. Bu sefer ben okul öncesi ve ilkokul, ortaokulu araştırmaya başladım. Yani bu iş nasıl? Ya dedim ben dedim kaynakçılığı sadece dedim büyük mavi yakalılara vermeyeyim, küçük çocuklara da vereyim. İşte yok efendim ya ben çocuklara biraz çiftçiliği de öğreteyim. Ya bu yeni nesil çocukları biraz fazla bilgisayara odaklı, bu çocuklara şu açıdan yaklaşayım gibi böyle her gün bir kıvrımlar oluştu. Sonra Gebze Teknik Üniversitesi'nin anaokulu ihalesini aldım.
Orası bana çok iyi öğretti. Yani orman içinde, orman odaklı bir anaokuluydu. Yalnız bir gün şöyle bir hatam oldu. Ben hep çılgın ve nerede ne yapacağı belirsiz bir tip olduğum için orada da dramalar yaptım. İşte biraz da batılı vizyonum var. İşte Frida'lar önemli, Einstein önemli, Virginia Woolf önemli. Her hafta bir kılığa girdim ve çocuklara anlattım. Tabii burada ilginç bir hikayem var. Hani Türkiye gerçeğinin bir şeyi. O dönem Mother Teresa'nın ölüm yıl dönümüydü. Biliyorsunuz Anneler Günü yaklaşıyor. Mother Teresa, yani bu kadın tüm yani Prenses Diana ile aynı anda öldü, aynı gün öldüler. Ama Prenses Diana'yı bütün dünya senelerce andı ama Mother Teresa asıl kahramandır. Yani evsizlerin evi, hemşiredir, eğitimcidir gibi gibi. Ama kendisi de bir rahibedir. Ve ben de onun kılığına girdim. Ne bileyim yani Mother Teresa kılığına girilir. Ben çocuklarla da öyle bir fotoğrafım oldu. Tabii o fotoğraftan sonra ben bir soruşturma geçirdim. Ya ilginçtir, aynı gün Ramazan ayıydı ve ben oruçtum yani. Ve yönetim hemen bana bir yazı verdi. Çok acil genel sekreterliğe gelin dedi. Siz din misyonerliği yapıyorsunuz dedi. Anlamadım dedim. Biz sizi araştırıyoruz şu anda dedi. Müslüman mısınız değilsiniz misiniz bilmiyoruz dedi. Ama muhtemelen Hristiyan misyonerisiniz dedi. Rahibe kılığına girdiniz ve çocuklarımızın kültürel ve ahlaki yapısına zarar verdiniz dedi. Tabii ben durdum. Yok dedim. Çok özür dilerim dedi. Siz hangi dindensiniz dedi. Ben bunu söyleyemem dedim. Neye inandığımı söyleyemem. Bunu kendi içimde yaşarım. Ben şu an şoklar içindeyim dedim. Bu kurum çok başarılı ve biz tarihe ismini yazdırmış başarılı insanları burada anlatıyoruz. Ve ben suçlanıyorum. Suçlanmanıza gerek yok dedi. Siz bir an önce dedi kurumumuzla ilişkinizi kesin dedi. Ve ben bir ay sonra Gebze Teknik Üniversitesi'nden yolumu ayırdım. Şimdi geriye dönük girişimcilik hikayesi diye baktığımda ben aynı gün oruçtum ve hani bunları söylemek tabii ki hoş değil. İnsanın dini kendinedir ama ben hayatım boyunca kimseyi önce diniyle sormadım. Bazen okulumuzda küçük çocuklar birbirle çatışıyorlar ve bazen bir öğretmen dediğine tamam çocuktur barışın. Hayır diyorum. Bir olayda haklı ve haksız vardır. Küçük yaşta çocuklara unutun gitsin siz çocuksunuz unutursunuz derseniz o çocuk adalet duygusuyla büyümez. Biz yeni nesillere önce adalet duygusunu öğreteceğiz. Adalet duygusunu 3 yaş 4 yaştan itibaren vermemiz halinde biz bu toplumu bir yerlere getirebiliriz. Duyurmayı sevmiyorum. Yani önce benim kendimin inanması lazım. Ki bu 5-6 senelik süreçte de anaokulu olarak önce başladık. Sonra ilkokul, ortaokul.
Gözümün önünde nesillerin ne kadar hızlı değiştiğini gördüm. Yani 3 yaşında bizimle beraber başlayan bir çocuğun 7 yaşına geldiği zaman değişen dünya ile kendisinin ne kadar değiştiğini ya da değişemediğini gördüm. O kadar hızlı doğadan kopuş oldu ki canlılara karşı acımasız olduk, suları tükettik, bitkiye saygı duymadık, hayvanlara saygı duymadık. Daha sonra da otomatik olarak birbirimize saygı duymadık. Demek ki bu düzenin bir şekilde değişmesi gerekiyor. Peki bu nasıl değişecek? İşte bizler gibi idealist, inatçı, biraz çılgın tiplerin gelip işte böyle bir yeşillikler içinde bir bahçeyi, bir okulu açıp içinde asla akıllı tahta koymadan kara tahtalar düzen üzerinden arkada keçiler doğururken, tavuklar yumurtlarken, tavşanlar yeşilliklerini yerken, çocukların mutfakta yemek yaptığı, yemekten sonra masalarını temizlediği, topladığı, sırası gelip bulaşıklarını yıkadığı, en büyükten en küçüğe kadar tüm çocukların birbirine önce saygı duymayı öğrendiği bir sistem kurduk. Bunu aslında yapmak çok basit. Bundan 50 yıl önceki köy enstitü düzenini araştırsanız zaten her çocuk bir enstrüman çalar. Zaten sınıfının sobasını çocuklar yakar. Öğretmenler çocuklarla bazen gider bitki diker, bazen gider birbirleriyle yardımlaşmada bulunur. Yani öğretmen olayın merkezi değildir. Öğretmen sadece çocukların arasında bir parçadır. Çocuklar hoplayıp zıplarken öğretmen de hoplayıp zıplar. Çocuklar yemeği yaparken öğretmen de yapar. Eğer öğretmen hadi çocuklar bunu nasıl yaptınız bakayım aferin sana derse siz o çocuğun eğitiminden bir şey beklemeyin.